Selamünaleyküm. Herkese merhabalar abiler. Yeni kuşlar geldi. Bakın, izleyin. Beyazlar Ankara kuşu. Ya kuşların hepsi aslında Ankara kuşu. Ama özellikle beyazlar Ankara süt beyazı, söyleyeyim size. İçlerinde gençler var, ekeler var. Ekseri arka tepe, içlerinde çift tepe olan da var. Dediğim gibi kuşların hepsi Ankara kuşu. Özellikle beyazlar. Bakın içlerinde şu kuşlar uçtuğu zaman gökyüzünde aynı etkisi yapıyor işte. Bak bunlar ne diyelim bunlara biz ya? Hangi renk diyoruz onlara? Gökyüzünde aynı ayna gibi renk yapar bunlar, şunlar. Onlardan birkaç tane var şu anda burada. Bakın bir tane perçemli erkek var orada. Yine orada gençler var. İçlerinde uçurabileceğiniz genç oyun kuşları var. Yani kuşlar güzel oyun kuşu. Kuşlar güzel oyun kuşu. Şu dişiye bakın mesela. Liste bonita. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Yok. Hangisiydi o? Düz bir tane dişi vardı. Geç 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 bu tarafa, bu tarafa. Bu tarafa. İçlerinde oyunlar var abiler. Kuşların çoğusu uçurtulmamış. Adamlar iş yerinde bakıyormuş. Bakan adamların kendileri de zaten Ankaralı. İlgilenemediklerinden dolayı bana vermek, bana satmak zorunda kaldılar. Oğlum sen makine gibi oynuyordun lan. Allah Allah. İşte hayvan abi. Hayvan adamı mahcup ediyor. Bunların içlerinde ekelerden sökük olanlar var. Ama dediğim gibi içlerinde genç kuşlar da var. Bunları alın, uçurun, besleyin. Beslemeye değer kuşlar. Videoları beğenelim. Nokta dahi olsa yorum yapalım. Herkes Allah'a emanet olsun.